Coin Haber kanalına hoş geldiniz. Bitcoin'in Ocak ayındaki zirvesinden bu yana yaşadığı yüzde yirmi ikilik düşüş, finansal belirsizliğe karşı bir korunma aracı olarak oynadığı role ilişkin tartışmaları yeniden alevlendirdi. Altın ons başına üç bin dolara yükselirken, Bitcoin daha çok teknoloji hisselerine benzer bir dalgalanma sergiledi ve Nasdaq ile birlikte düştü. Ancak BitMEX kurucusu Arthur Hayes'in bu durumdan etkilenmediği görülüyor. Mevcut Bitcoin düzeltmesini geçici bir likidite sıkışıklığı olarak görüyor ve piyasa koşulları değiştiğinde keskin bir toparlanma bekliyor. Arthur Hayes, likidite itibarı para üretiminde düşük bir dönem yaşıyoruz dedi. Trump'a bağlı çıkar gruplarının Fed'i harekete geçmeye zorlamak için resesyon korkularını körüklüyor olabileceğini öne sürdü. Hayes'e göre nihai sonuç agresif parasal genişlemeye geri dönüş olacak. Daha önce hiç kimsenin basmadığı kadar çok para basacaklar ve yeniden şişirecekler tahmininde bulundu. Son dönemdeki dalgalanmalara rağmen Hayes, tarihsel likidite döngülerine atıfta bulunarak Bitcoin'in hisse senetlerinden önce dibe vurmasını bekliyor. yirmi bin dolardan yüz on bin dolara kadar büyük bir yükseliş yaşadık ve şimdi yüzde otuzluk bir düzeltmenin içindeyiz. Bir boğa piyasası için oldukça normal dedi. Hayes, Bitcoin'in yıl sonuna kadar iki yüz elli bin dolara çıkabileceğini öngörüyor. Fed'in nihayetinde piyasaları istikrara kavuşturmak için devreye gireceğine ve Bitcoin'in bir sonraki büyük rallisini tetikleyeceğine inanıyor. Finansal sıkıntı olduğunda her zaman para basarlar. Siyasi eğilimin ne olduğu önemli değil. Hayes'e göre izlenmesi gereken temel ölçüt Bitcoin'in fiyatı değil likiditenin geri dönüşü. Sel kapıları açıldığında harekete geçme zamanı gelmiş demektir dedi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güncel kripto para haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz.